Köstebeğe seslen, duymuyorsun beni de.
Köstebek.
Köstebek yatmış, dinleniyor Kumsal. Sıcaktan içeriye kaçmış. Evet dinleniyor bak.
Bir tane mi var ki?
Bir tane var ya, başka yok.
Şurada olabilir bak, yerler delik deşik hep. Onlar yerin içine giriyor ya.
Aa olabilir. Çıksa ya bir tane içinden. Aha orada orada.
Aynen bak burada var.
Kumsal gel. Bak karşıda gördün mü? Öbür tarafından dolanalım.
Gel öbür tarafa gidelim.
Koş koş.
Gölgeye gel.
Ne istiyorsun? Bak bak. Bak. Gördün mü? Gördün mü?
Küçük.
Evet. Nerede?
Saptı.
Neredeler?
Buradalar.
Evet.
Buradalar. Buradalar.
Kumsal bak dinleniyorlar, gördün mü annem? Güneşten kaçmışlar. Gördün mü?
Şimdi takmışlar.
Evet.
Mirket.
Seslen Mirket'e. Bak bak. Ne yapıyor anneciğim? Mirket, Mirket. Gel bakalım gel.
Mirket.
Gel bakalım böyle de.
Gel güzelim.
Gel içeriye bakalım gel. Bakalım burada başka var mı?
Bak şuralara girmiş olabilirler. Yuva yapmışlar buralara.
Aa az önceki bak bak tavşan.
Bak.
Dışarıda geziyor bir tane. Tavşan herhalde o.
O tavşan değil de ne bilmiyorum.
Değil, değişik bir hayvan o. Aynı yere koymuşlar. Ne ki acaba bu? Kuyruğu da var. Kuyruğu da var Kumsal. Gördün mü anneciğim? Bak bak burada. Bak bak karşıya bak. Gördün mü? Gördün mü anneciğim?
Yok.
Evet geziyorlar.
Anne gidiyorsun.
Baba arıyor arıyor. Başka var mı diye arıyor baba. Var mı başka?
Yer altına yuva yapmışlar. Kesin oradalar.
Olabilir. Bakalım burada yazıyor büyük ihtimalle.
Burada ne var?
Mirket ve Afrika oklu kirpi.
Ha, kirpiymiş.
Annem evet. Mirket o. Bak bu da Afrika oklu kirpiymiş. Gördün mü? Evet. Hadi gel bakalım. Baba nerede? Bak baba orada, koş.
Kumsal.
Koş yakala, koş koş.
Bak burada ne var?
Koş yakala babayı. Ne var acaba orada? Ne var orada?
Tilkiye benziyorlar.
Hani?
Bak.
Tilki mi?
Bak orada.
Bak yavru tilkiler bak.
Sen ileride ileride bak. Orada uyuyorlar bak.
Gördün mü? Bak uyuyorlar.
Kulakları uzun, gördün mü?
Ay çok değişikler. Gördün mü anneciğim? Beyaz beyaz bak.
Bak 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 kenarda uyuyorlar.
Nerede uyuyorlar?
Evet.
Evet, beyaz beyaz bak, kenarda uyuyorlar.
Bakalım burada var mı? Burada yok. Dışarıya çıkmış olabilirler mi? Bu tarafta yok.
Bu tarafta yoklar artık. Onlar burada olması gerekiyor ama uyuyorlar.
Aynen. İçeride uyuyorlarmış babam tilkiler.
Başka yok.
Tilkiler uyuyor.
Şuraya bak.
Kumsal bak. Nerede buradaki balıklar? Gördün mü? Yok hiçbiri. Kumsal. Nerede bu balıklar? Nereye kaçmış anneciğim?
Aa bak burada şey varmış. Fok balığı.
Bakalım nerede? Aşağılarda olabilir belki. Fok balığı nerede? Fok balığı ne anneciğim ya?
Penguenler var burada, gel.
Koş bakalım koş. Ne varmış?
Gel gel. Gel bak burada penguenler var.
Aa, penguenler var, gel. Evet gel gel penguenlere bakalım.
Gel gel. Bak. Gel. Dur.
Kumsal hem de bir sürü penguen.
Bak gördün mü? Penguenler var.
Gördün mü anneciğim?
Bak yakından bakalım mı?
Hadi yakından bakalım penguenlere.
Bak. Penguenler merhaba.
Aa Kumsal.
Bir sürü penguen var. Bak nasıllar Kumsal. Aşağıdalar bak.
Gördün mü?
El salla penguenlere, el salla.
Bye bye.
Bay bay. Ben geldim sizi görmeye de.
Ben çekemiyorum.
Ben sizi görmeye geldim de. Ya. Ta nerelerden görmeye geldik sizi.
Hı? Bak buradan bak.
Fok balıkları yok yalnız. Daha önce geldiğimizde fok balıkları da vardı ama hiçbir fok balığı kalmamış.
Yok yok tırmanma bak camdan bak camdan. Ne?
Hiç fok balığı kalmamış.
Aynen ya da şey güneşten sonra çıkartacaklar.
Olabilir.
Hadi gel gezelim Kumsal.
Hadi gel bakalım inelim. Nereden inelim? Gel buradan inebiliriz. Gel. Hadi in bakalım. Koş koş babayı yakala. Yakala babayı. Yakala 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 yakala. Sağ taraf geyik, yaban domuzu, kanguru, keleynak diyor.
Efendim?
Aa, burada neler bulduk biz?
Bak.
Keçiler bulduk.
Bak keçi. Gördün mü?
Bak bir sürü var arkalarda.
Orada da var bak. Evet.
Evet, bir tanesi buraya gelmiş. Bak anneciğim bir tane siyah keçi var, gördün mü?
Bak sakalı da var onun.
Evet.
Gördün mü?
Bir sürü. Arkada da bak ne o?
Bak.
Geyik var, geyik en arkada.
Bak. Bak karşıda bak geyik var.
Ben gördüm, gördün mü?
Gördün mü?
Evet bak bir tane geyik yürüyor orada.
Boynuzları var kocaman.
Evet.
Ah bak.
Kumsal bak şu arkada da bir tane ceylan var. En arkada sağda kalıyor babası.
En arkada sağla. Orayı göremez kumsal.
Ha, tamam o zaman neyse artık.
Hoppa.
Bak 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 burada da bir şeyler var.
Gel. Gel ilerleyip bakalım.
Merhaba. Cüce keçiymiş bunlar.
Ha. Merhaba.
Merhaba merhaba. Kumsal bak bak.
Kumsal bak.
Bak buraya geldiler, yakınımıza geldiler bak.
Merhaba.
El salla.
<laughs> El salla merhaba.
Merhaba de anneciğim.
<laughs> Kumsal. Gel.
Kumsal bak karşıda neler var.
Merhaba.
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 <laughs> Kumsal gördün mü? Bak kocaman inek var.
Gördün mü?
Anneciğim.
Süt içiyorsun ya, süt onlardan çıkıyor.
Senin içtiğin sütler bu ineklerden bize geliyor.
İnekler yapıyor sütü.
Evet.
Aa burada ne var?
Aa, ne var orada?
<laughs> Burada inek yok. İnekler arkada.
Burada ne var? Kuş gördüm sanki ben ama.
Bak burada tavus kuşu varmış bak, tavus kuşu.
Tavus kuşu var.
Bir de kızıl geyik, yeşilbaş ördek, evcil kaz varmış.
Nerede? Şurada küçükler var. Nerede onlar? Evet tam şurada.
Hep uzaklardalar.
Evet çok uzakta kalmışlar. Yakından göremiyoruz. Gördün mü anneciğim?
Bak şimdi.
Evet. Kumsal bak burada eşekler var.
Gördün mü orada eşek, bak orada midilli.
Küçük küçük midilliler var.
Gördün mü?
Merhaba.
Bu da benim de.
Eşek merhaba de.
Evet merhaba de.
Merhaba.
Ne var?
<laughs> Eşek merhaba.
<laughs> Eşek merhaba.
<laughs>
Güzel mi anneciğim? Bak nasıl uslu uslu duruyor. Hiç kıpırdamadan uslu uslu duruyor. Kumsal gel bak burada bir de at var.
Bak ata da bakalım gel. O midilli. Küçük at. Küçük at.
Bak burada bir tane de büyük at var.
Bak burada da büyük at var.
Evet.
Bak gördün mü?
Gel bak. Atı gördün mü?
Gördün mü? Bak orada orada bak. Kumsal. Bak.
Gözü daldı. Bak. Gördün mü at?
Büyük at. Bak bir tane de şurada var.
Burada da küçük at var. Yani midilli.
Hayır, o da büyük at.
Bu da büyük at. Küçük duruyor.
Yavrudur.
Aa bu değişik. Bak bak Kumsal. Yelesine bak.
Oo, saçlara bak saçlara.
Kırpmışlar saçlarını.
Bak gördün mü atı? Bak.
Kırpmışlar, gördün mü anneciğim? Bak bak kuyruğunu nasıl savuruyor bak.